Bakın o kadar zaman geçmiş. Altı sene geçmiş. Altı sene içerisinde altı sene içerisinde sayısı belli olan Müslümanların sayısının iki katı, üç katı, beş katı bu anlaşma yapıldıktan iki sene içerisinde, bakın anlaşma yapıldı ya, hani isteyen istediği kabileyle gidip görüşecekti ya, bu sefer Müslümanlar, sahabe-i kiram, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün Mekke'de, Medine'de ne kadar kabile varsa hepsini dolaşmaya başladılar. Onları imana davet ettiler. Bu anlaşma aslında burada İslam devletinin temelinin atıldığı yer burası. O anlaşmadan iki sene sonra bakın o anlaşmaya kadar Müslüman olanların sayısının beş katı, belki on katı da diyebiliriz. İki sene içerisinde Müslümanlar kat kat sayıları arttı. Ve iki sene sonra Allah Resulü Mekke-i Mükerreme'yi fethetmeye geldi. Bakın o anlaşma aslında İslam'ın önünü açmış oldu. Tabi onlar, müşrikler bunu anlayamadılar.